Merhaba. Karşılaştığımız zorlukların üstesinden gelmek için ihtiyaç duyduğumuz dayanıklılığa sahip miyiz? İşler planladığımız gibi gitmediğinde değişime hızlı bir şekilde adapte olabilmemiz çok önemli. Günlük hayatta yaşadığımız zorluklar hem kişisel hem de profesyonel olarak daha dayanıklı olmamızı gerektirir. Sağlığımız, işimiz, ailemiz ve geleceğimiz için artan endişelerimizi düşününce dayanıklı olmak artık her zamankinden daha da önemli. Birçok kaynakta dayanıklılık ya da resilience, işler planlandığı gibi gitmediğinde uyum sağlama ya da geri dönme yeteneğimiz olarak tanımlanır. Ancak durum bundan biraz daha karmaşıktır. Özet olarak cevabını aradığımız temel soru aslında şu: dayanıklı olmayı nasıl öğrenebiliriz? Bu interaktif eğitimde neden dayanıklılığa ihtiyacımız olduğu, dayanıklılığın tanımları, dayanıklı olmak için neler yapmamız gerektiği ve kariyerimize katkılarını sizlerle paylaşarak kişisel dayanıklılık planınızı oluşturmanıza destek olacağım.